Diyarbakır'da iki sergi sanatseverlerle buluştu. Diyarbakır Büyükşehir Belediyesi'nce Sezai Karakoç Kültür ve Sanat Sezonu kapsamında “İki Nehir Arasında Diyarbakır” ve “Aşk-ı Kelam Hüsnü Hat” sergileri açıldı. Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı, 6 Şubat Kahramanmaraş depremlerinden dolayı ara verdiği Sezai Karakoç Kültür ve Sanat Sezonu'nu yeniden başlattı. Bu kapsamda sanatçı Büşra Yurtseven'in farklı tekniklerle oluşturduğu ve Diyarbakır'ın tarih ve kültürel hazinelerinin eserlere yansıtıldığı “İki Nehir Arasında Diyarbakır” sergisi Keçi Burcu'nda sanatseverlerle buluştu. 36 eserden oluşan ve resimlerde teknik olarak karışık boya ile dijital teknik kullanıldığı “İki Nehir Arasında Diyarbakır” sergisi 7 Temmuz 2023 tarihine kadar ziyarete açık olacak. Serginin açılışı Vali Yardımcısı Ömer Coşkun, Büyükşehir Belediyesi Genel Sekreter Yardımcısı Veysel Kızılay, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanı Mesut Tanrıkulu, Gençlik ve Spor Hizmetleri Daire Başkanı Ömer Buğday, sanatçı Büşra Yurtseven ve sanatseverlerin katılımıyla gerçekleşti.
Artık Diyarbakır insanların kötü hatıralarla anacağı bir şehir değil, tarihle, kültürle, medeniyetle ve inşallah bu çerçevede bu faaliyetlerle anılacak bir şehir haline geldi, geliyor. Ben de bu çerçevede başta Büyükşehir Belediye'miz olmak üzere ilgili birimlerimize, Kültür Daire Başkanlığımıza, emeği geçen bütün personelimize, bütün arkadaşlarımıza teşekkür ediyorum, şükranlarımı sunuyorum.
Diyarbakır bildiğiniz gibi hepinizin bir açık hava müzesi, zenginlikleriyle, bütün kültürel varlıklarıyla bir açık hava şehri olması, elimizdeki imkanların fazlalığı, coğrafyamızdaki güzellikleri böyle sanatla buluşturmanın da mutluluğunu yaşıyoruz.
Coşkun akan Fırat'ın, nazlı akan Dicle'nin arasında bereketle, medeniyetle ve yerleşik düzenle kurulmuş bir şehir. Bu sergide buradan yola çıktım. Diyarbakır'ın renklerini, motiflerini, mimari unsurlarını, Karacadağ kilimlerini, ipek böcekçiliğini bu sergide tasvir etmeye çalıştım. Umarım izleyenler de benim yaşadığım heyecanı, bu sergiyi hazırlarken yaşadığım heyecanı hissedebilirler. Bir kat desen yapıyorum, Ulu Cami'ye yapıyorum.
Burada yok olmaya yüz tutmuş olan hat sergisini modernize bir şekilde sanatseverlerle buluşmayı hedefliyoruz. Burada farklı tekniklerle, farklı dokularla daha modernize bir şekilde hatı gerçekleştirmek istedik. Diyarbakırlı hemşerilerimi bu güzel sergimizde ağırlamak isteriz. Başta Büyükşehir Belediye'mize bu güzel sergiye bize destek oldukları için çok çok teşekkür ederiz.